Burası Kadıköy Bit Pazarı arkadaşlar. Takipte olmayan arkadaşlar takip alırsa sevinirim. Şöyle biraz da beğeni atarsanız, ellerim dondu benim. Bakın ellerim dondu. Siz sıcak sıcak evde şöyle dokunabilirsiniz. Ayakkabı yok mu derken bak arkadaşım, Levent'ten arkadaş kalkmış gelmiş. Geçen haftaki canlı yayınımda 9000 liralık ayakkabıyı 1300 liraya almış. 0 9000 lira. Şimdi tekrar canlı yayınımı görmüş. Tekrar kalkmış gelmiş Levent'ten buraya. Levent'ten Kadıköy'e gelmiş.
Bardak ne kadar acaba?
Aslında soğuk değildi de sabah sabah herhalde şey yaptı, ayaz yaptı, sabah ayazı. Ellerim üşüdü şu anda.
Hiç Kuş avladım Hiç kuş avladım.
Hayırlı cumalar. Kadıköy Bit Pazarı. Oo. Kadıköy Bit Pazarı.